Savaş alanında her türlü düşmanla kolayca başa çıkabilen en hareketli savaş araçları tanklardır. Tankı savaş alanında yenilmez kılan ana özelliklerden birisi bu hareketliliğidir. Tanklar tarih boyunca sürekli gelişti. Dünya savaşlarındaki tanklarla şimdiki modern tanklar arasında çok büyük gelişme farklılıkları bulunuyor. Hafif ve küçük tanklar çok daha tehditkar ama dahası daha da hareketli modellere dönüştü. Ayrıca silahların ve tank karşıtı sistemlerin gelişmesi de tankların sürekli yenilenmesini tetikledi. Bu videomuzda sizlere hayata geçen en çılgın projelerden ve sonlandırılan üretimlerden bahsedeceğiz. Ek olarak bahsedilen her modelin ayrıntılı açıklamalarını hazırladık. En ilginç gerçekleri ilk öğrenenlerden olmak için videomuzu beğenip zile basmayı unutmayın. Land Cruiser. Almanya'da 1000 ton ağırlığa sahip olması gereken bir tankın üretilmesinden bahsediliyordu. Bu, modern tanklara göre tam 16 kat daha ağır bir tank demekti. İlginç olansa bu ağırlığın 3'te 1'i sadece tankın mühimmatı olacaktı. Üretilecek bu tankın 16.000 beygir gücünde 2 adet sualtı motoruna sahip olmasına karar verilmişti. Fakat Almanya'nın büyük askeri teçhizat takıntısına rağmen saldırılarını havadan yapmayı tercih ettiler. Bu nedenle bu tank üretilmedi. Yine de Alman geliştiricilerin devasa makinelere ve çılgın projelere olan sevgisi dünya çapında biliniyor. Objekt 279. 1959'un sonunda Sovyet mühendisleri ağır bir süper tank geliştirdiler. Bu tank aslında deneyseldi. Ağırlığı 60 tondu. Tank oldukça etkileyici boyutlara sahipti. 6 metre 77 santimetre uzunluğundaydı ve namlu uzunluğu 11 metreye kadar ulaşıyordu. Genişliği 3,4 metre ve yüksekliği ise 2,6 metreydi. Objekt 279'un geleneksel tankların baş edemediği oldukça zorlu arazilerde savaşmak üzere tasarlanması gerekiyordu. Patlamalardan ve hatta nükleer patlamaların şok dalgasından bile etkilenmiyordu. Objekt 279 kıdemli komuta rezervi için üretilmişti. Alt takım iki dikdörtgen kiriş üzerine yerleştirilmiş, 4 tekerlekle tasarlandığından tankın arazi kabiliyeti oldukça artmıştı. Ayrıca bunlar yakıt deposu olarak da görev yapıyorlardı. Tankın süspansiyonu, karmaşık bir tork konvertörü ve 3 vitesli bir şanzımanla hidropnömatikler tarafından çalıştırılıyordu. Palet ayarlayıcı tırtıl tipiydi. Tankın palet güçlendiricisi tüm uzunluğu boyunca uzanıyordu. Bu dizayn arazide ve oldukça yumuşak topraklarda bile kolay hareket sağlıyordu. Ek olarak Objekt 279, Çek kirpileri ve diğer tank savar bariyerlerini kolayca aşabiliyordu. Bu tank 1000 beygir gücünde 2 adet dizel motora sahipti. Bu güç bu devin saatte 55 kilometreye varan hızlarda hareket etmesini mümkün kılıyordu. Dolu yakıtla menzili 300 kilometreye kadar ulaşabiliyordu.
Ek olarak tank kendi yangın söndürme sistemine, savaş bölmesi, ısıtma ve soğutma sistemine sahipti. Objekt 279, 269 mm kalınlığında bir zırhla korunuyordu. Tankın alt kısmı patlama durumunda tankın ters dönmesini önleyen özel eliptik şeklinde bir kalkandan yapılmıştı. Bu tankın 130 mm yivli topu vardı. Tankın ek silahı 800 mermiye sahip 14,5 mm eş eksenli makineli tüfekti. Tank 24 mermi ve top taşıyordu. Silahlar yarı otomatik bir yükleme sistemine sahipti. Atış hızı dakikada 5 veya 7 atıştı. Yangın kontrol sistemi söküldüğünde bu sistem daha da geliştirilebiliyordu. Optik telemetre ve görüşün otomatik olarak hedeflenmesi tankın atış isabetini oldukça güvenilir kılıyordu. Ek olarak kızılötesi ışınlarla donatılmış gece görüşüne sahip olmak, karanlıkta bile isabetli atış yapmayı oldukça kolay hale getiriyordu. TOG 2. Birinci Dünya Savaşı sırasında Kuzey Fransa toprakları düşmanların ilerlemesi için hiç elverişli değildi. Özel operasyonlar yürütmeyi ve bir bütün olarak bölgede hareket etmeyi inanılmaz derecede zorlaştıran korkunç bataklıklar vardı. Bu göz önüne alındığında İkinci Dünya Savaşı sırasında ağır TOG 2 tankı yapıldı. Ancak bu tanka ihtiyaç duyulmadı. Bu sebeple bu tank gereksiz görüldü ve tüm proje kapatıldı. TOG 1 projesinin oluşturulması sırasında sadece bir prototip üretildi. Bunun ardından proje kapatıldı. Tankın ikinci versiyonu Birinci Dünya Savaşı'nda orijinal İngiliz tanklarının yapımında çalışan ekip tarafından oluşturuldu. Birinci Dünya Savaşı tanklarında tırtıl paleti üst kısımdan aşağı doğru ilerliyordu. TOG 2'de dönüş yönergesi daha alçaktı. Bu tankın ağırlığı Objekt 279'dan daha fazlaydı ve tamı tamına 80 tondu. 10,13 metre uzunluğunda ve 3,12 metre genişliğindeydi. Bu savaş aracının yüksekliği 3,05 metreydi. Model 1940 yılında geliştirildi. 1,8 metrelik bir topu ve yan korumaları vardı. Tank ayrıca sahte bir tarete sahipti. Daha sonra 1942 yılında Cruiser MK8 Challenger 76 tankı projesi kapsamında 76,2 mm topa sahip olan taret bu tanka temin edilmiştir. Ama sonuç olarak geliştirilmiş taret tekrar Challenger'da kullanıldı. Yan korumalar projede olmalarına rağmen kullanılmadı. Elektromekanik tahrik TOG 1 ve TOG 2'de benzerdi. Bu benzerliğe rağmen TOG 2 tankı çift jeneratörle donatıldı. Tank 1943'te test edildi fakat daha sonra kullanılmadı. Mühendisler TOG 2'nin biraz değiştirilmiş versiyonu olan RR'ı yapmayı önerdiler. Bu versiyon 1,8 metre daha küçüktü ve bir burulma çubuğu süspansiyonuyla donatılmıştı. Ayrıca yan korumaları da yoktu. Günümüzde TOG 2 prototipi tank müzesinde saklanıyor. Panzer VIII Maus.
Bu tankın ağırlığı 188 ton. Tankın boyutları da oldukça etkileyici. Çünkü uzunluğu 10,2 metre, genişliği 3,71 ve yüksekliği 3,63 metre. 1944 yılında mühendisler tarafından tasarlanmış ve monte edilmiş. Bu tank devasa bir kapalı zırhlı araçtı. Bu tanktan 5 model inşa edilmesi gerekiyordu. Ancak yalnızca birkaç gövde ve bir kule yapıldı. Maus sadece ağırlığı nedeniyle değil, aynı zamanda yerleşik silahları sayesinde de tehlikeliydi. Maus'un 128 milimetrelik bir topu vardı. Bu silah düşman tanklarını tamamen havaya uçurmak için yeterliydi. Geliştiricilerin karşılaştığı zorluklar şanzıman ve motordu. Çünkü böyle bir makineyi yürütmek için oldukça güçlü olmaları gerekiyordu. Mühendislerin bulduğu çözüm, içten yanmalı motor kullanan bir hibrit kullanmaktı. Tankın paletlerine elektrik jeneratörleri güç veriyordu. Böyle bir yapı teorik olarak tankın saatte 20 kilometreye varan hızlara ulaşacağını varsayıyordu. Ancak yerde yapılan testler sırasında bu tank yalnızca saatte 13 kilometre hıza ulaştı. Tank çok büyük bir ağırlığa sahip olduğu için köprülerden geçemiyordu. Ancak 8 metre derinliğe kadar dalabiliyordu. Bu Maus'a takılan şnorkelle sağlanmıştı. Engelleri aşan tank gövdesine veya sistemlerine kesinlikle hasar almıyordu. 1943 yılında Maus'un ahşap maketi tamamlandı ve projeyi onaylayan Hitler'e sunuldu. Ancak tarihe inanacak olursak Hitler silahın kalibresinin yeterli olmadığını düşünerek projede değişiklik yapmaya karar verdi ve silahın daha uygun olan 150 mm ile değiştirilmesini emretti. Çar tankı. Bu tank aynı zamanda yarasa anlamına gelen Netopir veya Lebedenko tank olarak da biliniyor. 1914'ün başlarında Rus mühendisler tarafından geliştirilmiştir. Ancak bu proje savaş alanında yeterince güçlü olmadığı kanıtlandığı için testlerden kalarak başarısız olarak nitelendirildi. Tank topçu ateşine dayanıklı değildi. Paletleri yoktu, tekerlekleri vardı. Önde iki telli tekerlek vardı ve 9 metre çapındaydı. Tankın arkasındaysa 1,5 metre yüksekliğinde bir tekerlek vardı. Bu tekerlek boyutlarının tankın engelleri ve engebeli araziyi aşmasına yardımcı olması gerekiyordu. Ne yazık ki devasa ağırlığı nedeniyle arka tekerlek sürekli olarak çukurlara girdi veya yere saplandı. Tankın ana silahı olan top 8 metreye ulaştı. Yan korumalarında ek silahları olması gerekiyordu ama bu sadece kağıt üzerinde kaldı. Her tekerleğin altına 250 beygir gücünde bir motor yerleştirildi. 1915'teki testler sırasında tank yere saplandı ve muazzam ağırlığından dolayı çıkarılamayarak orada terk edildi. Çar tankı parçalara ayrılmaya başladı ve sadece bir yıl sonra 1923'te nihayet söküldü. Peki siz gösterdiğimiz tanklardan hangisini daha çok beğendiniz? Fikirlerinizi yorumlarımıza bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yakında yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.